Mobile Legends'a hoş geldiniz. Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç. Minyonlar doldu. Toplan. Altında berabereyiz. Teşekkürler. Toplan.
Nasıl geri dönebilirim?
Anlaşıldı.
Işığın karanlığa teslim olması an meselesi. Tarih beni çoktan rafa kaldırdı.
İlk kan.
Bu çok iyiydi.
Teşekkürler. Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi.
İntikam ateşi beni bitiriyor.
Altında öndeyiz. Düşman katledildi. Takımın bir kule yıktı. Takım arkadaşın katledildi. Toplan!
İmparatorluk yerle bir olmalı.
Kaplumbağada toplanın. Tamam.
Başım çatlıyor.
Düşman kaplumbağayı katletti.
Nesillerdir aktarılan planları kim çaldı?
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi. Bir düşmanı katlettin. Teşekkürler.
Karanlık dünyaya hükmetmeli.
Takım arkadaşın katledildi.
Nesillerdir aktarılan planları kim çaldı?
Düşman katledildi. Toplan!
Işığın karanlığa teslim olması an meselesi.
Tamam.
Nasıl geri dönebilirim?
Düşman seri katile bağladı. Saldır! Seri katil!
İmparatorluk yerle bir olmalı. Tarih beni çoktan rafa kaldırdı.
Düşman katledildi. Teşekkürler. İyi oyundu.
Başım çatlıyor.
Düşman kana doymuyor. Düşman katledildi. Düşman katledildi. Altında öndeyiz.
Karanlık dünyaya hükmetmeli.
Düşman kendini aştı. Altında öndeyiz.
Nesillerdir aktarılan planları kim çaldı?
Geri çekil. Susamış.
Nasıl geri dönebilirim?
Önce koridoru ittir. Düşman kaplumbağayı katletti. Bir kuleyi yıktın. Düşman ezip geçiyor.
Yoldayım.
Saldır. Düşman aman vermiyor.
İntikam ateşi beni bitiriyor. İmparatorluk yerle bir olmalı.
Durdurulamıyor. Geri çekil.
Karanlık dünyaya hükmetmeli.
Ezip geçti. Anlaşıldı. Düşman destan yazıyor. Kuleniz yıkıldı.
Işığın karanlığa teslim olması.
Geri çekil.
İmparatorluk
Düşman katledildi.
Kuleniz yıkıldı.
Rakipsiz. Düşman destan yazıyor.
Tarih beni çoktan rafa kaldırdı.
Saldır. Toplan. Saldır.
Işığın karanlığa teslim olması
Efsanevi.
esi.
Toplan.
İmparatorluk yerle bir olmalı.
Toplan.
Anlaşıldı.
Düşman katledildi.
Beni bitiriyor.
Efsanevi. Düşman destan yazıyor. Saldır.
Karanlık dünyaya hükmetme.
Kuleniz yıkıldı. Toplan. Üst kuleniz saldırı altında.
Altında gerideyiz.
Ah, başım çatlıyor.
Bir düşmanı katlettin. Takımın kaplumbağayı katletti.
Tarih beni çoktan rafa kaldırdı.
Geri çekil. Kuleniz saldırı altında. Takım arkadaşın katledildi.
İmparatorluk yerle bir olmalı.
Düşman katledildi. Geri çekil. Toplan.
Tamam.
Düşman katledildi. Düşman destan yazıyor. Takım arkadaşın katledildi. Saldır. Buraya kadar. Efsanevi.
Nesillerdir aktarılan planları kim çaldı? Nasıl geri dönebilirim?
Altında öndeyiz.
İmparatorluk yerle bir olmalı.
Bir düşmanı katlettin. Toplan. Düşman katledildi.
Kuleniz yıkıldı.
Efsanevi.
Nasıl geri dönebilirim?
Geri çekil.
İmparatorluk
Takımın bir kule yıktı. Buraya kadar.
Toplan!
Tamam. Geri çekil.
Anlaşıldı.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman 2'de 2 attı. Düşman 3'te 3 attı.
Altında gerideyiz.
Toplan!
Tarih beni çoktan rafa kaldırdı.
Kuleniz saldırı altında. Geri çekil. Düşman kana doymuyor.
Kuleniz yıkıldı.
Kuleniz yıkıldı.
Yerle bir olmalı.
Seri katil. Toplan! Düşman katledildi.
Karanlık dünyaya hükmetmeli.
Düşman kendini aştı.
İmparatorluk yerle bir olmalı. Nesillerdir aktarılan planları kim çaldı?
Toplan! Düşman katledildi. Geri çekil.
Nasıl geri dönebilirim?
Üst kuleniz saldırı altında.
Karanlık dünyaya hükmetmeli.
Toplan!
Tamam.
Nesillerdir aktarılan planları kim çaldı?
Altında gerideyiz.
İmparatorluk yerle bir olmalı.
Toplan! Buraya kadar. Toplan! Kana susamış. Düşman katledildi.
Takım arkadaşın katledildi. Toplan! Tamam. Takım arkadaşın katledildi.
İmparatorluk yerle bir olmalı.
Düşman katledildi. Takımın lordu katletti.
İyi oyundu.
Üst kuleniz saldırı altında.
Başım çatlıyor.
Kuleniz yıkıldı.
İntikam ateşi beni bitiriyor.
Saldır!
Nesiller İmparatorluk yerle bir olmalı.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Saldır! Düşman katledildi. Düşman katledildi. Takımın bir kule yıktı.
Takım yıktı.
Arkadaşın katledildi. Takımın bir kule yıktı.
Karanlık dünyaya hükmetmeli.
Altında gerideyiz.
Geri çekil.
Nasıl geri dönebilirim?
Tamam.
İntikam ateşi. İmparatorluk yerle bir
Toplan!
Anlaşıldı.
olmalı.
Toplan!
Tarih beni çoktan rafa kaldırdı.
Toplan! Düşman katledildi. Toplan! 2'de 2.
Işığın karanlığa teslim olması.
Takım arkadaşın katledildi.
İmparatorluk yerle bir olmalı.
Takımın bir kule yıktı.
Nasıl geri dönebilirim?
Seri katil. Geri çekil. Toplan. Takım arkadaşın katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Üstünüz saldırı altında.
Buraya kadar. Düşman 2'de 2 attı. Üstünüz saldırı altında.
Toplan!
Karanlık dünyaya hükmetme. İmparatorluk yerle bir olmalı.
Üst kuleniz saldırı altında. Toplan! Toplan!
Başım çarpıyor.
Üst kuleniz saldırı altında. Durdurulamıyor.
Tarih beni çoktan rafa kaldırdı.
Toplan!
İmparatorluk yerle bir olmalı.
Düşman katledildi. Toplan! Geri çekil. Takım arkadaşın katledildi.
İntikam ateşi beni bitiriyor. Işığın karanlığa teslim olması an meselesi. Nesillerdir İmparatorluk yerle bir olmalı.
Düşman katledildi.
Lord'la toplanın.
İntikam ateşi beni bitiriyor.
Toplan! Düşman katledildi.
Anlaşıldı.
İmparatorluk yerle bir olmalı.
2'de 2.
Işığın karanlığa teslim olması an meselesi.
Lord'a saldır. Saldır!
Lord'la toplanın.
Çarpıyor.
Toplan! Düşman katledildi.
Takımın Lord.
Lord'u katletti.
Nesillerdir aktarılan kitapları kim çaldı?
Geri çekil. Geri çekil. Takım arkadaşın katledildi.
Nasıl geri dönebilir?
Geri çekil. Düşman 2'de 2 attı.
Yerle bir olmalı.
Buraya kadar. Seri katil. Toplan.
Karanlık Dünyaya hükmetmeli.
Takımın bir kule yıktı.
İmparatorluk yerle bir olmalı.
Toplan. Düşman katledildi. Ezip geçti. 2'de 2.
Anlaşıldı.
Takımın bir kule yıktı. Takımın bir kule yıktı.
İmparatorluk yerle bir olmalı.
Zafer!
I'm burning up now, taking higher levels. I'm in a bad spot.